Sevince çocuk oluyor insan. Ama dünyada her şey olması gerektiği gibi olmuyor. Senden ayrılınca anımsadım dünyanın bu kadar kalabalık olduğunu. Kursak diye bir yer var. Heveslerim, hayallerim, sevdiklerim hepsi orada. Bilinmedik bir hüzün var içimde. Bir gariplik. Anladım ki ya ben fazlayım bu şehirde ya da biri eksik. Ne kadar çok mahkum var şu gökyüzünde. Hepsi de müebbet. İnsan aklındakilerle gündüzleri, yüreğindekiyle geceleri uğraşıyormuş. Bir başkaydı zaman. Ne sabaha sığardı, ne akşama. Ama ne zaman diyeceğiz birbirimize günaydın? Galiba yoruldum. Her şey kadar. Herkes kadar. Sen kadar. Kendimi her kaybettiğimde seni ne kadar kaybediyor olmaktan yoruldum. Ben utangaç tabiatlı bir insanım. Ciddi söylüyorum. Fena halde utangacımdır. Sana benzer bir şey dolaşıyor havada. Sen hep böyle güneşli yalanlar söyle. Ben toplarım parçalarını.